Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bugünkü konumuz Kuran'ı anlama hakkında. Yıllardan beri Kuran'ı anlama konusunda yanlışlıklar içindeydik ve bunu düzeltmeye çalışacağız. Şimdi insanlar diyor ki ben e, mealden okurum, Kuran'ı anlarım. Çünkü e, Kur'an'da apaçık indirdik anlayasınız diye ayetler var. Kimseye ihtiyacım yok. E, hadislere e, bu şekilde ihtiyacım yok diyor. Bazı insanlar da diyor ki kardeşim sen okuyamazsın. E, mealen e, yanlış da anlarsın, hatta dinden çıkarsın diyor. E, fakat e, öyle mealler var ki e, dipnotlarından parantez içinde çok güzel açıklıyorlar. Açıkladıkları için de bu biraz e, olasılığı yok yani. Şimdi e, temel nokta e, anlamayı anlamak lazım. Yani anlamayı anlamayı da anlamak lazım. Şimdi e, Bakara suresinde diyor e, biz Kuran'ı anlaşılır şekilde indirdik diyor. Yine bir başka surede Hac suresinde e, anlaşılır şekilde indirdik ki hidayete eresiniz diyor. Yani bu yüzden e, insanlara hak veriyoruz. Madem anlaşılır şekilde indirdik, e, neden anlayamayız ki diye tabii düşünüyor insan. Ay şimdi ayetler yanlış mı söylüyor, yalan mı söylüyor? Hayır, yani demek ki e, doğru diye kabul ediyoruz. Şimdi mesela asıl e, bundan sonra başlıyor. Yani e, neyi yanlış anladık, neyi doğru yapıyoruz? Bu meselelerden sonra niye böyle karışıklıklar oluyor? Şimdi bir örnekten e, şöyle bir açıklamada bulunacağım. Ve bu açıklamadan sonra bu tartışmaların biteceğine inanıyorum ve bu tartışmalar son bulacak. Şimdi elimizde bir cep telefonu var. Bu cep telefonunda bir sürü bilgiler var. Baktığın zaman falancanın telefon numarasını bulup anında e, görebiliyoruz. Fakat e, bu bilgileri içindeki sim kartını verip e, veri birisine verdiğimiz zaman kardeşim ustaya ver cep telefonu, al kardeşim buradaki bilgileri bana ver, göster dediği zaman e, gösteremez. Telefonun kendisini isteyecek. E, sim karttan bulamayacak. Hatta teknoloji çağında yaşıyoruz. Herkesin e, evinde bilgisayar var, e, notebook var. E, dünyayı sığdırmışlar bu e, mekanizmaya, makineye. Ne ararsan buluyorsun. Fakat e, içinde bir hard disk var. Bu hard disk'i çıkarıp al kardeşim bunun içinde <laughs> benim bilgilerim var, muhasebem var, e, çocukların resimleri var. Ver dediğin zaman e, bunları da veremeyecek. Yani ufacık bir donanımın içinde e, duruyor. Buna hard disk diyoruz. Çünkü e, ulaşamazsınız. Ulaşmanız için bunların içinde başka e, aletlere de ihtiyacımız olacak.
Kablolara, kartlara, değil mi? Ekrana ihtiyacımız olacak. Yani o donanım içindeki bilgiler bize kartlar vasıtasıyla e, dönüştürülecek gelecek. Neden? Çünkü bu e, bilgiler e, sıfır sıfır bir bir sıfır dediğimiz, input output dediğimiz çıktı ve girişlerle e, yazılmış bir makine dilidir. Yani bunların e, hard diskin içinde olan bilgiler e, bu dilden senin anlayacağın bir hale e, dönüşerek ekrana geliyor ve sen burada anlayabileceğin şekilde hard diskin içindeki o mesela plak var, C D var değil mi? C D'lerin içinde e, ne oldu baktığın zaman göremiyorsun, ne bu ediyorsun. Ama bir mekanizmaya koyuyorsun. O mekanizma seni anlayacağın şekilde duymanı veya görmeni sağlıyor. A, B, C görüntü şekillerine dönüşerek mesela sıfır sıfır bir A'ya denk geliyor. Başka bir şeyler, sıralamalar senin anlayacağın, e, görebileceğin şekillere, harflere e, denk geliyor. O dönüştürerek sen bunu anlayabiliyorsun. Ha, şimdi asıl meseleye geliyoruz. Kur'an-ı Kerim daha evvelden e, Allah'ın boyutundaydı. Onun aleminde, katındaydı. Ve içindeki e, yani mahiyeti bizim anlayabileceğimiz bir e, ortamda değildi. Nasıl hard diskin içindeki karakterleri göremiyoruz tek başına. Kur'an-ı Kerim'deki e, şeyleri de e, oluşumları da bizim anlayacağımız halden çok uzaktı. Biz buna e, fizikte boyut diyoruz. Dördüncü boyut, beşinci boyut. Bizim dünyamızda üçüncü boyut. Ha, bu boyutları merak edenler internette araştırsın. E, çünkü e, bilmiyorsa e, çoğu insanlar biliyordur zaten. Yoksa benim dediklerimi tam olarak idrak edemeyebilir. Anlay- anlayamayabilir. Şimdi ne oluyor? O boyutta, o Allah'ın aleminden bize Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla e, peygambere bizim anlayacağımız bir şekilde indiriliyor. Nasıl e, hard disk'teki karakterler dönüşüyorsa Cebrail aleyhisselamın vasıtasıyla peygambere iniyor, oradan bize geliyor. Bir nevi dönüşüme uğruyor. Evet, e, bunu bu şekilde anlamamız lazım. İndirilen ayetlerin apaçık olduğuna. Daha evvelden Allah katında bizim için apaçık değildi. Ha, Cenab-ı Allah bunu neden bu şekilde söylüyor? bin beş yüz sene evvel benim anladığım şekilde söyleseydi ki herkese mantıksız gelirdi. O yüzden ayetlerin içinde anlamadığımız elif, lam, mim gibi bazı işte muhkem ayetler, müteşabih ayetler diye ayırdık. Yani bu olaylara biz şey bulduk, yani anlayamıyoruz ya, biraz da apaçık ayetler, bunları aslında biz e, bükme gibi yollarıyla bahaneler uydurarak e, mantık e, getirmeye çalıştık.
Evet, mantık getirmeye çalıştık. Fakat e, yine bu şekilde olsa bile e, anlamak deyince e, neyi yanlış anladığımızı tekrar gözden geçirmemiz lazım. Evet, indirmeyi bu şekilde anlarsak bu çelişkiler de ortadan kalkıyor. Ha, şimdi sadece bu, bu da değil. Mesela e, dedim ya, duymak başka, anlamak başka. Şimdi Belkıs'ın e, tahtından bahsediyor. Bir ifritlerden e, diyor ki ben tahtı göz açıp kapayıncaya kadar getiririm diyor. E, bunu anlıyoruz değil mi? Duyduk ya, anladık zannediyoruz. Ama neyi anladık ya? Şimdi asıl anlıyoruz. Hani burada ışınlama yolları var. Biliyorsunuz bu böyle bir çalışma, bir paketi herhangi maddeye alıyor. Ee, Kanada'ya, Çin'e, her yere yollayabiliyor adamlar. Ha, şimdi bunu tam geliştiremediler. Çünkü yolladığı zaman tek parça olarak toparlayamıyorlar. Veya tek parça olarak <laughs> geriye getiremiyorlar. O yüzden bunu insanlar üzerinde şu anda denemiyorlar. E, ama şimdi Belkıs'ın tahtını o zaman mı şimdi anladık? Yoksa bu bilim ışığında mı daha iyi anladık? Hangisi anlamak? Hani sen mealden okuyunca anlıyorum diyordun ya. İşte mealden okuyunca öyle anlıyorsun. Asıl öbür türlü anlamamız lazım. Sadece bu değil. Adam Fatih'i, Fatiha'yı yedi şekilde okuyup yedi kapıdan çıkmış camiden. E, bundan yüz iki yüz sene evvel yakın tarih olduğu için anlatırlar. E şimdi nasıl anladın? Sen şimdi mealden okudun. altı yedi kapıdan e, çıkan adam gibi mi anladın? E, bunların bilgilerine ihtiyacımız olmuyor mu? E, oluyor. Ha işte e, Allah'ı da çok farklı anlamamız lazım. Mesela e, Kehf suresinde yedi uyurlar var. üç yüz sene uyutulmuş. Cenab-ı Allah diyor ki biz onları bir sağa bir sola çevirirdik diyor. E, bu da yani kafirler dediği zaman veya inkar edenler ya bu ne? E, bunu ben de yazarım der, öyle değil mi? Onlar da anlıyor. Hatta Cenab-ı Allah bir sivrisinek kanadını e, misal vermekten çekinmem. E, bundan kimileri iman eder, kimileri de e, dinden çıkar, imandan çıkar diyorlar. E, Şimdi bak bu ayette de böyle. Çıkarır yani, saçma geliyor. Ya ben, ben de yazarım bunu. Ama iş öyle değil. Bir doktor bu ayeti okuyor, iman ediyor. Hadi ya diyor. Ya bu bin beş yüz sene evvel mi yazılmış? Çünkü biz yoğun bakımda hastaları sırtları çürümesin diye bir sağa bir sola çevirirdik diyor. Ha, şimdi bak doktorun anladığı başka, bir de senin mealden okuduğun başka. Aynı şeyler mi bunlar? Okumayı anlamak zannediyorsun. Duymayı anlamak zannediyorsun. Hayır canım, doktora da ihtiyacımız var. Her şeye ihtiyacımız var bizim.
Tebbet suresini okuyan bir papaz imana geliyor. Allah Allah diyor. Bu Leheb'e beddua eden Allah ya Leheb, yani peygamber bunu indirseydi düşünemez tabii, ya iman etseydi, düşünebiliyor musun? Bir Müslümana bir beddua ediyor Cenab-ı Allah. Ha şimdi bu peygamberin indirdiği mi? Bu illaki Allah'ın indirdiğidir diye düşünüyor. Bak bu da anlamış. Biz niye bunu bin beş yüz seneden beri anlayamadık? Sen de mealci, mealden okuyorsun, hadi anla. Ya birbirimize ihtiyacımız var. Bak papaza da ihtiyacımız var, gayrimüslime de ihtiyacımız var. Okul kitaplarında görmüştüm küçüklüğümde. Kadın çocuğundan diyor ki evladım diyor, e, yanında Bilge dede var. Bizim ateş yok, ateş bulamıyorum. Git ondan bir ateş al da gel. E, çocuk gidiyor. Dede diyor ya anneme işte ateş istiyor. Ko. O koru zaten üfleyince e, köylüler bilir, yakılıyor. Kor alacak ama adamın e, verecek kap map yok. Fakirlik var. E şimdi o zaman çocuk bakıyor hemen orada şöyle külleri alıyor avucunun içinde böyle. Dede diyor buraya koy. Bak dede düşünemedi. Ya şimdi e, bir çocuğa da ihtiyacımız var hayatı anlamak için, dünyayı anlamak için. Bilime ihtiyacımız var, fiziğe ihtiyacımız var. Başka insanlara da ihtiyacımız var. Hadise ihtiyacımız var, tefsirlere ihtiyacımız var. Herkes farklı farklı anlıyor ayetleri. E şimdi beş yüz sene evvel başka türlü anlarsın. Suyun işte tatlı ve su diye ayırdık. E beş yüz sene sonra farklı anlarsın. Bize bin sene sonraki olaylar saçma gelir. Şimdi bir uçaktan e, uçtuğu zaman e, saçma gelir. Hatta kerameti keramet olarak görür. Ama şimdi mantıklı değil mi? Uçaklarla uçabiliyor. E şimdi biz sıkıntılar zaten buradan başlıyor. Cenab-ı Allah bin sene sonraya da e, hitap ediyor. Bin sene evveline de hitap ediyor. Bunların da bin sene sonraki anlayan bin sene sonrayı anlayamaz. Anlayamaz. Bilir zaten. Normaldir. E, o zaman diyoruz ki ya bu işte e, saçma sapan işte ayet ve ateizmin, yani inanmayanların çıkışı da bunlardan kaynaklanıyor. Diyor ki adam inanmıyor çünkü bin sene sonra olmuş. Biz o yüzden diyoruz ki e, nakil dinidir, inanalım. Çünkü beş yüz sene sonraki olayları mantığına sığdıramazsın. Aslında İslam mantık dinidir, nakil dini değildir. Yani inanma açısından nakil gelmiştir ayrı konuda. Fakat mantık dinidir. Biz o mantıkları anlayamayacağımız için biz diyoruz ki e, nakil dinidir diyoruz. Esasında özünde mantık dinidir. Şimdi Belkıs'ın e, göz açıp kapayıncaya kadar e, getirmesini biz mantık olarak anlayamıyoruz ama şimdi anlıyoruz. İşte bu yüzden mantık dinidir. E, zannediyorum artık e, bu şeylere de e, durumlardan sonra, anlattıklarımdan sonra da e, tartışmalarımıza e, son vereceğiz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.